Herkese merhabalar. Kitabımı doğru kullanıyorum da bugün sizlere mükemmel bir kitap setini tanıtacağız arkadaşlar. O da yedinci sınıf Zoru Set. Hem sözel hem de sayısal olarak tüm konuları mükemmel bir şekilde zoru haliyle, yani zoru bankası şeklinde biraz daha zor sorularla çözerek tamamlayacağız. Hemen setimizin kutusunu açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi içerisinde sözel zoru bankası ve sayısal zoru bankası var. Peki Zoru Bankası'nın hikayesi nedir? Yani bu kitabın hikayesi nedir derseniz hemen anlatalım. Arkadaşlar öncelikle üniversite sınavlarında da, liselere giriş sınavlarında da, okul yazılarında da öğrencilerin en çok şikayet ettiği şey zor sorular. Ya hocam bu soru çok zordu, bu sınav çok zordu, burada zor soruyorlar gibi birçok şikayet geldiğini gördük. Fakat normalde zor soru iyi soru demek değildir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanımlarına uygun bir şekilde seçici soru, yani zorlayıcı soru iyi sorudur. Biz de dedik ki çok zor, alakası sınavda çıkma ihtimali olmayan değil de gerçekten sınavda çıkabilecek ve öğrencileri de zorlayabilecek ve zor diye adlandırılan ama sınavda çıkabilecek kadar zor olan zorular hazırladık. Zoru derken zor sorular. Yani buradaki sorularımız gerçekten zor sorular. Yani seçici, kaliteli ve öğrenciyi zorlayan sorular. Ama sınavda çıkma ihtimali olmayan zop zor değil. Bunların her biri esasında Milli Eğitim Bakanlığı kazanımlarına uygun bir şekilde hazırlandı. Siz bu soruları çözerken zorlanacaksınız. Bunu baştan söyleyelim. Adı üzerinde Zoru Bankası. Ama bu soruyu çözdüğünüzde ya bu kadar da zor çıkmaz ki diyemezsiniz. Tam da sınavlarda çıkabilecek zorlukta. İleride gireceğiniz L G S'ye temel oluşturabilecek, yedinci sınıfta da bursluluk sınavlarında, okul yazılarında en iyi notları alabileceğiniz sorular hazırladık arkadaşlar. Tabii ki sorularımız zorlayıcı olduğu için de Karekod'da soruların çözümünü uzman hocalarımız tane tane uzun uzun sizlere anlattılar. Aynı şey sözel zoru bankamız için de geçerli. Türkçe'de, sosyalde, dinde, İngilizce'de, sözel zoru bankasında da sorularımızın seçici ve zorlayıcı olmasına dikkat ettik. Tabii tekrar söylüyorum, yani din dersinde ya da e, sosyal bilgiler dersinde inanılmaz zor bir soru zaten sorulmuyor. O zaman çıkabilecek zorlukta öğrenciyi düşünmeye, anlamaya, muhakeme kurmaya yönelten yeni nesil infografik soruları sizlerle paylaştık. Dolayısıyla zoru bankalarımızın hikayesi bu. yedinci sınıf zoru bankasını da set haline getirdik. Böylece zoru sette daha avantajlı bir şekilde hem sözel hem de sayısalı birlikte almış olacaksınız. Peki kitabımızın önceki adımında yedinci sınıf Dinamo set vardı. yedinci sınıf Dinamo sette Türkçe, matematik, fen, sosyal ve İngilizceyi en güncel ve yeni sorularla dinamik bir şekilde çalışıyorsunuz. Hemen onun da kutu açılımını yapalım. Bugün tam bir YouTuber gibi kutu açıyoruz. Hemen şöyle açalım güzel bir şekilde. Burada da gördüğünüz gibi yedinci sınıf Dinamo Sosyal Soru Bankası. Şöyle hatta çıkaralım. Evet. Ardından Dinamo Fen Soru Bankası yedinci sınıf, Dinamo Matematik, Dinamo Türkçe ve Dinamo İngilizce.
Dinamo soru bankalarımıza da şuna dikkat ettik. Öğrencilerimizin bol bol soru çözmesi lazım. Ve bu soruları çözerken aynı zamanda yazılıya da hazırlanmaları lazım. Yazılı yazılı kısımları da koyduk. Yazılı yazılı kısımlarında da diğer sorularda da mutlaka kare kodlarda soruların çözümünü uzman hocalarımız sizler için detaylı bir şekilde hazırladı. Dolayısıyla Dinamo soru bankaları da zoru bankalarından önce almanız gereken, öncekisinde bitirmeniz gereken adım oluyor. Peki hocam sonraki adımı nedir? Sonraki adımı artık yedinci sınıf dörtlü motivasyon denemesi. Artık deneme çözmeye başlayabiliriz. Bu denemelerimizin içerisine mutlaka optik formları koyduk. Optik formlara doldurabiliyorsunuz. Ve en başına da deneme değerlendirme kitapçığı yaptık. Yani hani bir denemeyi çözünce ne oluyor mesela? Türkçe'de beşinci soru yanlış yaptım. Hayır. Türkçe'de beşinci soru neymiş? Ona bakıyoruz. Neymiş? Mesela burada bakalım ikinci denemede. Ha, sözel mantık tablografik yorumlama sorusuymuş. O zaman ben bu konuyla alakalı tekrar etmem gerekecek diye detaylı analiz sayfaları da sizler için hazırladık. Dolayısıyla sonraki adımda da bunu çözebiliriz arkadaşlar. Bizler öğretmenler olarak sizlere kapıyı açacağız ama içeriye siz kendi gayretinizle, kendi isteğinizle gireceksiniz. Hadi bakalım bu kitapları size en yakın Tonguç kitapçısından ulaşabilirsiniz. İ butonuna tıkladığınızda Tonguç kitapçılarını görebilirsiniz. Aynı zamanda Tonguç mağazadan da ulaşabilirsiniz. Şimdiden derslerinize başarılar arkadaşlar.